Evet, İzmir pazar yeri bakımından merkez konumunda oldukça fakir. 53 pazar yerinden sadece standartlara uygun 18 pazar yeri var. Katlı, çok katlı pazar yeri anlamında. Bayraklı ise 13 pazar yerinin hepsi neredeyse standart dışı pazar yerleri ve Özkanlar Pazar Yeri de 2017 yılında Aziz Kocaoğlu döneminde kaldırıldı. Sokak arasındaydı. İşte o geçen 5 yılda 3 yılı Tunç Soyer yönetimi döneminde ki Tunç Soyer'in seçim vaatleri arasındaydı, ancak 3 yıldır alan şu anda bomboş otopark olarak kullanılıyor ve bu sorun çözülmesi gerekiyor. Çünkü yaklaşık 40 bin kişi Bayraklı bölgesinde pazarlardan faydalanıyor. Konuğum var, İzmir Pazarcılar Derneği Başkanı Faysal Acar. Evet, bu pazar yeri sorunu ne durumda? Bir türlü yapılamıyor 3 yıldır.
Evet. Şimdi bizim pazar yeri sorunumuz 3,5 yıldır göreve geldiğinden beri mevcut başkanın vaatleri arasında binlerce broşür bastırıp dağıttığı birinci sırada yapacağım dediği vaatti. Ki bu pazar yerini Bayraklı Belediyesi mevcut başkanı ve yönetimi tüm siyasi partilerimizin de desteğiyle oy birliğiyle Büyükşehir'e devretmesine rağmen benim param yok, Büyükşehir yapar, Büyükşehir ben burayı en kısa sürede yani 8 ay gibi bir sürede yapıp teslim edeceğim demesine rağmen 3,5 yıldır sadece proje bitiyor, Özkanlar hayat buluyor, canlanıyor gibi afişlere binlerce lira masraf ederek, yüz binlerce lira bu ülkenin, bu şehrin parasını heba ederek projeyi bitiriyoruz diyor. Bitirdiği projenin alanındayız şu an. Bir tane bir damla beton atılmış değil.
Otopark olarak kullanılıyor.
Otopark olarak halka açık olan bir alan, belediyenin alanı kullanılıyor. Hiçbir çalışma yok şu an itibariyle.
Tabii 296 bin nüfusu var Bayraklı'nın ve 13 tane standart dışı pazar yeri. Evet. İlki olacak bu anlamda ama neden bu yapılamıyor? Bütçe sıkıntısı mı? Nedir? Size bir gerekçe sunuluyor mu?
Neden yapılamıyor? Beyefendi belediye, mevcut belediye başkanına ulaşamıyoruz. Şimdi neden yapılamadığına gelince bence dertli değiller. Yani bu kente, bu ilçeye hizmet edeyim dertleri olmadığı için dertli değiller. Dertli olan yöneticiler, seçilmişler hizmet yapar. 3,5 yılda planlama proje aşamasındaysa ihale süreciyle, yapımıyla beraber bundan vatandaş herhalde 2050'de yararlanabilir. Tekrar üçüncü bir seçim vaadi olarak mı kullanılacağız? Bu kadar esnafımız, yüzlerce esnafımız yıllardır mağdur. Yani bunu yapmak bu kadar mı zor? Göreve ilk geldiğinde mevcut belediye başkanı beyefendi ilk işi kapıları söktürdü.
Bir fotoğrafı vardı.
Basında var bu. Evet var. İlk işi kapıları söktürdü ama giden belediye başkanını maalesef ki aratmadı. Ulaşılamıyor. Yani esnaf temsilcileri olarak biz bu beyefendiyi arıyoruz. Defalarca 3,5 yıldır arıyoruz. Bu projeyle ilgili ulaşamıyoruz. Anca reklam veriyor.
Pankartlara, broşürlere ve her yere tabela dikiliyor. Yani bunun reklamının tabelasını dikiyorlar, afişini asıyorlar. Ağaç dikilecek yere tabela dikiliyor. Maalesef hiçbir hizmet yok.
Şimdi 2024 yerel seçimler yaklaşıyor. Biter mi o zamana kadar? Umudunuz var mı?
Yani siz 3,5 yıla aşkındır görev süresi neredeyse çoğunluğunu bitmiş bir yönetim, yani planlamayı bitiremeyecek kadar aciz bir yönetimin 1,5 yılda bu pazar yerini bitireceğine hakikaten inanmıyorum ama gelsinler bu tutumdan vazgeçsinler ve yüzlerce esnafın, vatandaşın beklediği, yani buranın semt halkının yaşlısı var. Bize, derneğimize itiraza gelen insanlarımız var. Gelsinler bu projeyi bir an önce bitirsinler. Ben buradan sesleniyorum ve biraz da bu vatandaşa hizmet etmeyi düşünsünler artık. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler verdiğiniz bilgilerden dolayı. Evet, Özkanlar Pazar Yeri 5 yıldır bitirilemiyor. Esnaf aslında en büyük mağduriyeti esnaf ve vatandaş yaşıyor. Standart dışı pazarlarda alışveriş yapmak zorunda kalıyorlar. Bir tuvalet dahi yok pek çok pazar yerinde. Bu da çok büyük sıkıntı. Evet, Özkanlar Pazar Yeri ile ilgili detayları anlattık. Söz tekrar size bırakalım.